Ekonomi alanında yapılan çalışmalar. Yeni Türk Devleti, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra ekonomik kalkınmaya öncelik vermiştir. Atatürk, ekonomik zaferler sağlanmadığı sürece askeri ve siyasi zaferlerin yeterli olmayacağını belirtmiştir. Bu doğrultuda, milli mücadelenin ardından ekonomik alanda pek çok reform gerçekleştirilmiştir. Amaç, ekonomik bağımsızlık elde etmek, sanayi kuruluşlarını güçlendirmek, yabancı işletmeleri millileştirmek ve özel sektörü desteklemektir. Bu hedefler doğrultusunda on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de Türkiye İktisat Kongresi düzenlenmiştir. Türkiye İktisat Kongresi on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç İzmir. Kongrenin amacı, Türkiye'nin ekonomik kalkınma hedeflerini belirlemek ve milli ekonomi temel ilkelerini ortaya koymaktır. Kongre başkanlığına Kazım Karabekir seçilmiştir. Kongre, Türkiye'nin ihracat limanlarından birinde düzenlenmiş ve halkın her kesiminden geniş bir katılım sağlanmıştır. Toplamda bin yüz otuz beş kişi katılmış olup, çiftçi, sanayici, tüccar ve işçi kesimlerinden temsilciler yer almıştır. Kongrede, milli ekonomi ilkesi benimsenmiş ve misak-ı iktisadi kararları kabul edilmiştir. Bu kararlarla, bağımsız kalkınmanın milli kaynaklarla gerçekleştirilmesi vurgulanmıştır. Misak-ı iktisadi kararları. Yerli sanayi dalları kurulmalıdır. Yerli malı kullanımına teşvik getirilmelidir. Yabancı tekelinden kaçınılmalıdır. Tüccarın gelişimi desteklenmelidir. İşçilere sendika ve grev hakkı tanınmalı. İşçi terimi kullanılmalıdır. Küçük işletmeler büyük fabrikalara dönüştürülmelidir. İzmir İktisat Kongresi'nde harf inkılabının yapılması gündeme gelmiştir. Ancak henüz gündemde olmadığı için kabul edilmemiştir. Bunun yerine okuma bayramı kabul edilmiştir. İzmir İktisat Kongresi doğrultusunda yapılan çalışmalar. bin dokuz yüz yirmi üç ila bin dokuz yüz otuz yılları arasında demiryolları millileştirilmiştir. bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye İş Bankası kurulmuştur. bin dokuz yüz yirmi beşte yerli kumaştan elbise giyilmesine dair kanun çıkarılmıştır. bin dokuz yüz yirmi yedide Teşvik Sanayi Kanunu çıkarılmış ancak başarı sağlanamamıştır. Sorular ve cevaplar. birinci Türkiye İktisat Kongresi ne zaman ve nerede düzenlenmiştir? on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de düzenlenmiştir. İkinci Türkiye İktisat Kongresi'nin başkanı kimdir? Kazım Karabekir'dir. Üçüncü Kongreye kaç kişi katılmıştır ve bu kişiler hangi kesimlerden gelmiştir? Toplamda bin yüz otuz beş kişi katılmıştır. Çiftçi, sanayici, tüccar ve işçi kesimlerinden temsilciler katılmıştır. Dördüncü Milli Ekonomi İlkesinin anlamı nedir? Milli kaynaklarla bağımsız kalkınmayı sağlamak anlamına gelir. Beşinci Misak-ı İktisadi kararlarından biri nedir? Yerli sanayi dallarının kurulması gerektiğidir. Altıncı İzmir İktisat Kongresi'nde hangi kanun teklifi gündeme gelmiştir? Harf inkılabı gündeme gelmiştir. Yedinci İzmir İktisat Kongresi'nde hangi bayram kabul edilmiştir? Okuma bayramı kabul edilmiştir. Sekizinci bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurulan banka hangisidir? Türkiye İş Bankası'dır.